Halkın umudu, Halkın Partisi. Memleket çok büyük bir ekonomik yıkım ile karşı karşıyadır. Ve maalesef bu ekonomik yıkım ve çöküntü ortamı içerisinde halk hiç olmadığı kadar fazla yalnız bırakılmıştır. Halk korumasız bırakılmıştır. Halk sahipsiz bırakılmıştır. Biz buna dur demek için bu yolculuğu devam ettiriyoruz. Halkın Partisi bu memleket sahipsiz değildir demek için bu yola çıkmıştır. Bu memleket yarınsız değildir demek için bu yola çıkmıştır. Bu pahalılığa karşı durmak gerekir. Pahalılaşmaya da, fakirleşmeye de dur demek için bu yola çıktık. Bu memleket sahipsiz değildir. Bu memleket yarınsız değildir. Bugünkü aydınlık gibi bu halkın geleceği aydınlıktır. Hayırlısı olsun memlekete arkadaşlar.